İşaret aldığın gün atandan yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. El de sensin, dil de sen, gönül desin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Gençler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet kıymetli dostlar, kıymetli misafirlerimiz, değerli gençler, muhterem büyüklerimiz, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün burada toplanmamızın ya da bu şölene burada buluşmamızın sebebi kıymetli dostlar, gençliğimizin heyecanını, umudunu ve inancını hep birlikte paylaşmak için burada, bugün buradayız. Onun için tekrar bu alkış kendileri için olsun gençlerimizin, güçlü olsun ama. Sizleri tebrik ediyorum. Aynı zamanda bir şölen, eğlence değil, aynı zamanda kıymetli dostlar bugün burada buluşmamız bilinçlenme, kaynaşma ve maneviyat şöleni olarak bir aradayız. Gönüllerimiz maneviyat şöleninde şu anda buluştu kıymetli dostlar. Değerli Hazirun, gençlik bir milletin geleceğidir, yarınıdır. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle de gençlik bizim en büyük zenginliğimizdir. Yeraltı kaynaklarımız değil zenginliğimiz, bizim zenginliğimiz gençlerimizdir. Onun için Diyanet İşleri Başkanlığımız gençliğe sadece bir yaş grubu olarak değil, inşa, inşa süreci bir medeniyet tasarımı olarak bakmaktadır. Çünkü biliyoruz ki imanlı bir gencin bu milletin önderi ve ümmetin umudu olacağına, olacağına inanıyoruz. Kıymetli dostlar, Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte din hizmeti anlamında eğitim veren kurumlarımızdır. Birisi örgün, birisi yaygın eğitim vermek üzere hizmet etmekteler. Diyanet İşleri Başkanlığımız din hizmetlerine yönelik kapsamında camilerde, gençlik merkezlerinde, sosyal medyada birçok alanda gençlerle sağlam inanca sahip, kaliteli, ahlaklı bir birey olarak yetişmesi hususunda gece gündüz demeden çalışmaktadır. Kıymetli dostlar, bu çalışmanın temelinde Vizyonumuz olarak gençliğin ruhuna Kur'an'ın nurunu, Peygamber Efendimizin örnekliğini inşa etmek için, aynı zamanda misyonumuz olarak da çağın zorluklarına karşı bilinçli, medeniyet değerlerine bağlı ve yaşadığı topluma yön verebilecek bir umut olacak gençler yetiştirmek için Diyanet İşleri Başkanlığımız gece gündüz çalışmaktadır. Kıymetli dostlar, Diyanet İşleri Başkanlığı aynı zamanda bu gençlerimizle ilgili, kıymetli dostlar, din görevlilerimiz, din gönüllülerimiz gençlerimizin her daim yanlarında dostlarıdır. Onun için gece gündüz demeden biz geleceğimiz olan gençlerimizin her zaman yanındayız. Bu güzel organizasyona, bu şölene katkı veren değerli ilçe müftümüz başta olmak üzere bu camianın içerisindeki hizmet eden hocamızın da biraz önceki ifade ettiği gibi hakikaten öyle bir heyecanla, canla, başla rıza ilahi için koşturduk. Elhamdülillah sonuca da ulaştık diye bakıyorum. Ve burada katkı olarak ilçe Milli Eğitim Müdürümüzün çok katkısı var. Din kültürü öğretmenlerimizin çok katkıları var. Öğrencilerimizin daha çok katkıları var. Çünkü onlar da bu yarışmalara iştirak ettiler. Hatta onlar da bu konuda il ikincisi olan öğrencimiz doksan dört puanla neredeyse doksan altı puan alan il birincisi oldu ve bir kişi Umre ödülü kazanmış oldu kıymetli dostlar. Şimdi bugün burada belki de yüz yılda bir denk gelmiş bir programı inşa ediyoruz diye düşünüyorum. Gençlik Şöleni Anamur'da ilk defa böyle bir şölen Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ya da ilçe müftülüğünün organizesinde ve onu yüz yıl söylememin yüz yılda bir denk gelir dememin sebebi de Sayın Kaymakamım Kerim Toru Hocam gibi bir ses yüz yılda bir denk gelir. Ali Koyu gibi ve ekibi gibi bir, herhalde onlar da burada yoklar, geleceklerdir. Öyle bir ekip de yüz yılda bir denk gelir. Herhalde böyle bir gençlik de yine yüz yılda bir denk gelir. Ben kaymakam çok özür dileyerek affınıza sığınarak Gençlik Koordinatörlüğündeki ekibi güçlü alkışlarla şöyle yanlarıma almak istiyorum. Kıymetli dostlar, evet hoca arkadaşları şöyle. Ve bu arada aynı zamanda Önder Başkanı, Vakıf Sen Başkanı, aynı zamanda Memur Sen, Diyanet Sen Başkanı'nı da bu arada hep bizim yanımızda olan o başkanlarımız da güçlü alkışla şöyle yanlarıma almak istiyorum. Kıymetli dostlar. Evet, şöyle hatta Ahmet Hocam gece gündüz çocuğa da hem bakıcılık yaparak hem de bu konuda fedakarlık yaparak koşturmuş oldu. Mehmet Ali Ekinci Hocam da burada mı?
Mehmet Ali Ekinci hocam hatta şu anda belki de bir şeyde koşturuyor ikram noktasında. Evet, bu gördüğünüz ekiple hem maddi hem manevi Sayın Kaymakamım gençlerle ilgili uzak yakın yakıt demeden koşturan ekip. Onun için sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Güçlü alkışlar onlar için olsun. Evet kıymetli dostlar, ben gençlere şöyle söylüyorum. İnşallah bugünkü bu şölen ruhlarınıza, kalplerinize nur olsun. Gönüllerinize iz olsun. Tarihin yazmadığı başarı sizlerle olsun. Tıbbı şaşırtacak sağlık sizlerle olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.